Oy. Bari şuradan bir burger falan alayım. Oo kanka, sen burada mı çalışıyordun?
Evet kanka.
Tamam. Ben şu kasaya geçtim kanka. Dur, ben kendi yemeğimi kendimi <laughs> seçeyim burada.
Hemen kanka.
Şuradan bir tane patates alayım. Bir tane de hamburger alayım. Tamam. Evet, borcum kaç lira kanka?
Kanka 75 kuruş.
75 kuruş mu?
Evet bu bugün
Kanka dur, ben bakayım kaç liraymış. Kanka borcum kaç lira ya benim?
dur ben hemen bakayım. Bu makine sadece bana göre.
Kanka ciddi misin? Borcum 10 milyon lira mı?
Dur. Dur hemen. Borcun 40 40.99 lira.
40 lira 99 kuruş. Tamam, al kanka şuradan.
Hemen alayım.
Neyse kanka. O bir müşteri daha geldi.
Hemen şuradan. İstediğinizi alınız. Ben veya vereyim hemen. Buyurun. Şöyle koy.
Bari ben de çıkayım.
Evet borcunuz 40 90 50 lira. Lütfeniniz verdi şuradan.
Kankam herhalde saçmaladı.
Alayım. <laughs> Oy din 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 din. Aha. İzin gün. Hemen her şey kapanıyor.
Dur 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 dur. Bir şey mi kapanıyor? Dur bari ben şuradan isteyecektim ya. Camdan arabadan isteyecektim ben. Alo alo. Neyse boş ver ya. Kankam zaten verdi. Bu o kadar hamburger yemeyelim. Pizza hamburger.
Nom nom.
Kankamı çıkışta bekleyin bari.
Oy, bunları yedim, kankam beni bekliyordur kesin. Ben burada çalışıyorum. Oy hemen şöyle çıkayım. Oy kankam orada bekliyor beni. Evet.
Kanka gel bin bin.
Tamam kanka hemen biniyorum. Şuraya bineyim. Heh.
Tamam. Hadi gidiyoruz.
Gidelim.
Oh. Kanka bir dakika.
Allah.
Kanka. Arabayı stopta unutmuşum.
<laughs> Kanka araba hala gidiyor.
Tamam.
<laughs> Kanka araba durmuyor. Durdu tekrar.
Tamam, gidiyoruz artık.
<laughs> Doğru. Artık bir müsaadeyle gidelim.
Kanka nereye uğrayalım?
Bence bir polisçi uğrayalım.
Kanka polisçinin yerini bilmiyorum.
Ya olsun, bir arayalım.
Kanka yerini bilmiyorum dedim ya.
Tamam, buraya bakalım. Ha, gördüm. Burası neresi?
Kanka orası herhalde bir yerde telefon falan alıyorsun oradan. Bilmiyorum teknoloji mi?
Hadi burası erkek. Ben çişimi yapacağım.
Tamam. Tamam kanka, tuvaletim bitti mi, hadi gel. 3, 4, 5. 5 tane pizzam var.
Ben de hemen yolda kendime almıştım.
Kanka ya ben bir yeni araba almak istiyorum. Ne dersin?
Doğru, yeni bir arama çok önemli.
Aynen de araba gitmiyor. <laughs>
<laughs>
Bozuldu sandım. Daha yeni aldım tabii, paslanmış biraz.
Doğru. Ne biraz kanka acayip paslanmış yeni bir araba.
Tamam kanka, seni artık Lamborghini'lerle gezdireceğim.
Kanka çok coşma.
Yani Lamborghini olsa da.
Çok coşma kanka yani.
Kanka 5000 liram var. Bir araba alırım, güzel bir araba. Oo, duramıyorum duramıyorum.
Kanka çıldırdım galiba.
Yüzyılın başında çıldırdım.
Ay oley, hemen buraya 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 uğrayalım, buraya buraya buraya. Haydi. İçeriye hücum. <laughs>
Kanka kapalı. I drive. Kanka bak senden 1000 lira ceza keserler. O oraya giriş 1000 lira. Hele izinsiz girdiğin için 3500 lira falan ceza keserler. Zaten senin 3900 4100 4313 liran var. Kendini tehlikeye atma. 1000 liran kalır. 1000 liradan belki daha az.
Kanka.
Kanka 40'ta gidiyorum ben.
40'ta mı?
Aynen 40'ta gidiyorum. 39'a indim. 40 açık. Kanka bu yolu takip edeceğiz. Sonra döneceğiz. Kanka bak şurada bir ev kiralayalım mı?
Doğru ya, güzel bir ev olsun.
Tamam.
25 bin dolarını feda et bir apartmana.
Kanka benim o kadar param mı var? O kadar para.
<laughs> Şuradan bir güzelinden bir ev kirala.
Toys for Trickers'a geldik. Kanka oyuncak mağazası mı, öyle bir yere geldik herhalde.
Bir bakalım.
Aynen. Bugün her yere bakacağız.
Araba deneyelim.
Onu elimde. Arabaya elimde pizzayla girmiş.
Ay.
Kanka. Kanka burası neresi?
Ben hiç bilmiyorum.
Bomboş bir yere geldik ağzına.
<laughs> Hadi şu evi kiralayalım.
Tamam kanka, dur dur dur. Kanka arabayla gitseydik keşke. Dur ben kiralarım veya.
Doğru, sen kirala.
Senin paran yok çünkü, kaç liraymış be? Kanka ev ev değilim.
Ama
Çık çık. Dur dur, ev mi yoksa?
<laughs>
Giriliyor mu? Yok, bizim ev değil.
bir tane güzelinden bir ev kiralasan be abi. Sen burası arka, ben öndeyim bak.
Kanka ya. Kanka araba. Kanka.
Arkadaşlar.
Ya. Bir sus ya. Hadi gel, gerçek hayata devam edeceğiz geldiğinde.
Arkadaşlar. <laughs> Hiç önümden çıktı.
Hadi bin arabaya.
Yani benim tablet oradaymış.
Sence bu kadar mı olsun yoksa devam mı edelim?
Ne bilemiyorum. Bu kadar olsun bence.
Tamam, görüş. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Yaklaş lan, sesin gelmeyecek.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Ne çekecektik lan?
New Cat Greenville'a geldik. Girdik. Çok güzel oldu. Bir gerçek hayat çekmeye çalıştık. Umarım güzel <laughs> çekebilmişiz.
Evet, ben arada çekeyim.
Bence güzel çek. Hoşça kalın. Bay bay.